Bugünkü konumuz Algol sabit yıldızı. Çünkü şu an Jüpiter Algol sabit yıldızı ile bir kavuşum yaptı. Buna ilerleyen günlerde Güneş, daha sonra da Venüs tetiğini göreceğiz. Algol sabit yıldızı ikili bir yıldız sistemi. Birbiri etrafında sürekli dönüyorlar. Sefirit diyoruz biz buna. Ve birbirlerinin enerjisini alarak besleniyorlar. Çok Satürn ve Jüpiter doğasında ama çok güzel anlamları yok açıkçası. Özellikle hırs, kibir ki şeytan ne der bilirsiniz, en çok sevdiğim günah kibirdir der. Bunun ötesinde masumiyetin kaybı, saflığın kaybedilmesi, her türlü yozlaşma ve değersizlikle ilgili bir takım manalar içeriyor ve altında Medusa miti yer alıyor. Medusa güzeller güzeli bir kız, masum, bir bakan bir daha bakmak istiyor. Ama o kız kardeşleri ve diğer genç kızlarla birlikte, hizmetkarlarla birlikte Atina'nın tapınağında gönülden hizmet ediyor tanrılara. Ama bu esnada Poseidon'un radarına giriyor. Poseidon bu güzelliği fark ediyor ve kaçırmak istemiyor ve kendisine zorla sahip oluyor. Ama bir rivayete göre de burada Medusa'nın da bir onayının olduğu söyleniyor. Orada değildik, bilemiyoruz. Bu tanrıların ne yaptığı biliyorsunuz çok belli olmuyor. Daha sonrasında tabii cezalandırılıyor ve boynu vurularak öldürülüyor. Ona bakanlar taş kesiliyorlar, çok çirkinleştiriliyor. Yani yozlaştırılıyor diyebiliriz. Bütün masumiyetini kaybediyor. Böyle bir karakterden bahsediyoruz. Boğa burcunun 26 derecesinde Algol sabit yıldızı. Boğanın 26 derecesi diyoruz ama boğanın 25, 26, 27, 28 dereceleri de etkileniyor bundan. Hatta özellikle sabitler dediğimiz aslan, kova, akrep burçlarının bu dereceleri de algoloid derecelerdir. O kadar güçlü bir yıldızdır ki diğer burçların dahi bu derecelerini tetikleme etkisine sahiptir. Hani çalıştırır bir şekilde. 120'likleri, 60'lıkları biraz koruyucu olabilir ama hani karşıtlıkları ya da karelerinden Allah muhafaza diyelim. Şimdi Algol dediğimizde aslında kelimenin altından fırlayan iki şey var. Bir tanesi alkol, bir tanesi de nedir? Algoloji, yani ağrılar. Boyun, vücuttaki boyun bölgesiyle ilgili rahatsızlıklara sebebiyet veriyor ya da olaylara sebebiyet verdiği gibi coğrafik olarak da bütün yeryüzündeki boğazlarla ilgili mesela İstanbul bir algol şehri, Hollanda'da bir algol ülkesi diyebiliriz. Dolayısıyla etkin olduğunda ne yazık ki Boğazlar, boyun bölgemizle ilgili de bir takım hassasiyetlere sebebiyet veriyor. Yozlaşma diyoruz, değer kaybı diyoruz. Tabii ki bütün finansal değerlerde de benzer şeyler yapabildiği gibi iyi açılar aldığı zamanlarda da güzel kazançlar veriyor ilginç bir şekilde. Neden? Medusa'nın başı kesildiği zaman bir damarından zehir, diğer damarından panzehir akıyor o akan kanlar. Yani her şey dozunda kullanıldığı zaman, zehir bile dozunda kullanıldığında bir panzehir oluyor değil mi? Hani özellikle yılanlardan elde edilen o zehirli maddelerin ilaç olarak kullanıldığını biliyoruz. Hayat bizden her zaman çok açgözlü olma, dengede kal diyor. Bunu da aslında içinde barındırdığını düşünüyorum. Pek çok gezegenle kavuşumu çok hani böyle tercih edilecek bir şey değil. Ama kişide farkındalık varsa, farkındalığı yükselirse o zaman iyicil etkiler de verebilir. Jüpiter'le kavuşumu olabilecek hani en iyi kavuşumlardan biri. Gerçi Jüpiter'in hem büyütmek ama aynı zamanda da korumak gibi de anlamları var. JUPITER ALGOL özellikle sanat ve sanatla ilgili yaratım için aslında çok iyi bir oluşum. Dolayısıyla bu tarz işler yapıyorsanız size iyi gelecektir diye ümit ediyorum. Jüpiter dediğimiz zaman biz aslında ahlak ve etikten bahsederiz. JUPITER ALGOL dediğimizde de eğer siz yaptığınız her işte ahlaka, etiğe, vicdana uygun davranıyorsanız size ödülleri olacaktır. Ama burada herhangi bir şekilde hırs yapıyorsanız, kibre düşüyorsanız o zaman ne yazık ki biraz olumsuz etkileriyle karşılaşabilirsiniz. Algolün olumsuz etkilerinden korunmak için elmas kullanılması tavsiye edilir. Yahut size daha basit, yani elmasa ulaşmak herkes için çok kolay değil. Şöyle ayna kolyeler kullanabilirsiniz. Hatırlayın Medusa mitini. Bakanlar taş kesiliyorlardı. O yüzden ve farkındalıkla bakmak, etik ve vicdan, ahlaki olarak farkında olmak sizi zararlı olabilecek etkilerinden korur. Şimdilik bu kadar, sevgiyle kalın. Algolün olumsuz etkilerinden korunmak için elmas kullanılması tavsiye edilir. Yahut size daha basit, yani elmasa ulaşmak herkes için çok kolay değil. Şöyle ayna kolyeler kullanabilirsiniz. Hatırlayın Medusa mitini.
Bakanlar taş kesiliyorlardı. O yüzden ve farkındalıkla bakmak, etik ve vicdan, ahlaki olarak farkında olmak sizi zararlı olabilecek etkilerinden korur. Şimdilik bu kadar. Sevgiyle kalın.